Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi Villalar mevkiinde sizlere arka cephe havuzlu bir villa tanıtmaya geldim. 10 milyon 750 bin Türk lirası satış rakamımız var. 4+1 Amerikan mutfaklı bir villa izleyeceksiniz. Bir odası giyinme odası gibi kullanılabilir. 4+1 diyorum ama 3+1 giyinme odalı gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi burada güzel, gayet geniş bir havuz alanımız var. Arka cephe bir villa. 10 milyon 750 bin Türk lirası satış rakamımız var. 265 metrekare arsa paylarına sahip, 132,5 metrekare arsa paylarına tekamül ediyor bu her villaya. Şimdi ince bir koridorumuz var. Bakın hemen kamera gösterecek. İki tane kapımız var ya, bir tanesi ön, bir tanesi arka cephe. Dışarısı bayağı rüzgarlı, hemen içeriye girelim, anlatalım. O arka koridordan geldiğimizde bu villamıza ulaşabiliyoruz. Şimdi kat mülkiyetli dedim. Otomatik panjurlu. Eğer doğalgaz gelirse altyapısı hazır. Isı pompası kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Böyle geniş bir bitişik nizam görmeniz çok az arkadaşlar. Yerler de 60'a 120 seramik kullanılmış. Yani bakıyorum da şöyle dev gibi bir salonunuz var burada. Yaklaşık bir 25 metrekareye tekamül ediyor buradaki salon alanınız. Hemen burada da bir mutfak alanınız var. Mikrodalga fırınımızın yeri hazır. Aynı zamanda burada yine buzdolabımızın yeri de mevcut. LED aydınlatmaları da yapılmış. Oldukça güzel gözüküyor. Havuz alanını direkt görüyoruz. Yukarıda mavi spot, mavi led aydınlatma ile birlikte beyaz spot aydınlatmalarımız da mevcut. Burada misafir lavabomuz da var. Şöyle kamera gelsin bir göstersin sizlere. 10 milyon 750 bin Türk lirası satış rakamımız mevcut. Kat mülkiyetli. TV sigara çıkışları bırakılmış. Havuzlu. Arka cephe. Arka cephe. Artık bu rakamlar ideal rakamlar. Efeler Mahallesi'nde yer alıyorsunuz. Şöyle 7-8 liraya da villa sormayın yani, artık kalmadı öyle villalarımız. Herkes bütçesi kadar yer bakmalı. Eğer 7 lira bütçeniz varsa Hisar Mahallesi'ne yönelin. Hisar Mahallesi'nde belki nasibinize bir villa düşebilir. Kanalda onların da tanıtımı mevcut. Ama hani şey gibi Range Rover arıyorum 2 milyona. Ama böyle 2024-2025 model. Ya böyle bir şey beklemeyin artık. Efeler Mahallesi'nde böyle bir şey yok. Her köyün kendi çobanı var. Sıkışan biri oldu mu da siz değil, buradaki esnaflar, biz yani direkt buranın kendi esnafı alıyor o tür villaları. Kimseye yar olmuyor, açık konuşalım. Eğer öyle sıkışınca beni ara diyenler varsa hani çok ayrılacağımız bir durumda yok. Evet, bakın güzel bir yatak odası da burada. Burada da geniş bir balkon alanımız var. Şimdi ben neden videolarda bunları söylüyorum? Belki alınanlar olacaklardır. Hatta videoyu kapatıp çıkmış bile olabilirler. Çok iyi olmuş, çıksınlar, izlemesinler. Sebebi şu: herkes ev sahibi olmak istiyor. Ama burada müteahhitin malını düşürüp aşağı fiyat teklif etmeyi aklınızdan geçirmeyin. Biz bu teklifleri iletmiyoruz çünkü. İleten varsa o arkadaşlarla çalışabilirsiniz. Her malın kendine göre bir ederi, değeri var. Kimseden olmayacak bir şeyi beklemeyin. Bu konuda ben çok sertim. Her zaman da tavrım net oldu.
Öyle uygun, çok fazla ucuz teklif edenleri hatta ben direkt bazen numarasını siliyorum. Aramaması için de onları engelle kısmına, engelle klasörüne atıyorum. Orada kalıyor. Gel burayı bir göster. Banyo lavaboyu. Çok güzel bir ev. Ederini hak ediyor. 10 milyon 750 buraya ideal bir rakam. Eğer burayı düşünürseniz bizce mantıklı. Siz gelin bir de yerinde bakın. Hani hep geniş odalar var. Yani daha ne olsun? Daha ne olsun? Daire istiyorsanız 2+1 dairelerimiz 6 milyon. Siz pay biçin oradan. Daire de verebiliriz bu paralara. 3+1 güzel daireler de var. Tercih sizin. Efeler Mahallesi villalar mevkiinde. Bölgenin en güzel yapılaşmalarının bulunduğu konumda. Milletin kapış kapış böyle villayı tutup çektiği mevkideyiz. Haliyle burada da artık son 2 adet villamız vardı. Bir tanesi daha dün kaporası alındı. Bunu da yarın hak eden bir aile gelip kaporasını alacak. Kaporasını verecek. Güzelce oturacak. Keyfini çıkartacak. Dediğim gibi her malın bir alıcısı var. Her mal satılır. Yeter ki doğru fiyat olsun. Bu da bizce doğru bir fiyat. Fiyat 10 milyon 750 bin Türk lirası. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Cüzi, çok cüzi, az pazarlıklıdır. Eğer burayı yerinde görmek isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle. Yine Efeler Mahallesi'nde sizlere uygun fiyatlı bir villa tanıtmaya geldim. Arka cephe, kat mülkiyetli, ortalama her iki villanın da 132 küsur arsa metrekare kullanım alanı mevcut. Havuzlu bir villa, kat mülkiyetli, satış rakamı 10 milyon 750 bin Türk lirası. Ölü teklifler değerlendirilmeyecektir. Ölü teklifler müteahhite iletilmeyecektir. Bunu da buradan hemen iletelim. Çünkü her malın bir ederi, bir piyasası var. Öldürmenin hiçbir gereği yok. Bizim de hiçbir şekilde müteahhitle aramızı bozmaya niyetimiz yok. Bunu da açık bir şekilde bu video üzerinden sizlere söyleyelim. Şimdi Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villaların kapış kapış gittiği bir yerde çok geniş bir salon alanı var. Bakın burada çok geniş bir salon alanı var. Kat kalorifer altyapı tesisatları, boruları çekilmiş. Doğalgaz gelirse kullanırsınız, gelmezse ısı pompasıyla devam. Otomatik panjurlu havuz alanına bakıyor. Fiyatımız 10 milyon 750 bin Türk lirası. 10 milyon 750 bin Türk lirası. Kat mülkiyetli. Dediğim gibi 7 lira, 8 lira gibi teklifleri edenleri direkt teklifiyle birlikte geri uğurlayacağız. Çünkü son zamanlarda bakın, son zamanlarda uygun fiyatlı villa tanıttığımız için her bütçeye uygun olsun diye bakıyorum 10 milyonluk mala 6 lira teklif geliyor. Artık sözü meclisten dışarı bu tür teklifi iletenleri direkt engelliyoruz. Bilginiz olsun.
Gün içinde bizi demoralize etmeye ya da kendinizi mesaj atıp yormanıza hiç gerek yok diye düşünüyorum. Kat mülkiyetli Efeler Mahallesi'nde en yakın plaja kuş uçuşu 3 kilometre uzaklıkta. Amfiteyatro Altınkum Yat Marine araç ile 6-7 dakika uzaklıkta. Şehir merkezine araç ile 3 dakika mesafede. 4+1 ama bu odasını eğer giyinme odası olarak sayarsanız 3+1 gibi düşünebilirsiniz. Burada bir banyo lavabomuz var. Gel son olarak bu odamızı da göster. Bir tavan yüksekliğini de göster. Hisar Mahallesi'nde artık rakamlar 9,5-10 lira. Efeler Mahallesi'nde bu artık uygun kalıyor. <coughs> Eğer bütçeniz kısıtlıysa sizlere Hisar Mahallesi'nden ev sahibi yapabiliriz. Yani en mantıklısı da o. Herkes bütçesine göre bir ev bulabilir elbette. Efeler Mahallesi villalar mevkindeyiz. Konum mevki çok güzel. En yakın markete 100 ila 200 metre uzaklıktayız. En yakın plaja zaten bahsettim. Eğer dinlediyseniz, kaçırmadıysanız geri sarın, oraya bir bakın. Şehir merkezinde de araç ile 2-3 dakika uzaklıkta. Çok güzel bir mevkideyiz. Fiyatımız 10 milyon 750 bin Türk lirası. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.